Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Erdoğan'ın petrol müjdesi Yunanistan'da olay oldu. Onları petrol sahasına gömecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gabar Cudi'de günlük yüz bin varil kapasiteye sahip petrol bulunduğunu açıkladı. Erdoğan'ın açıklamaları komşu Yunanistan'da adeta günün konusu oldu. Pek çok gazete ve televizyon bu gelişmeye geniş yer ayırdı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Karapınar Güneş Santrali, Bozkır Barajı ve Abdülhamit Han Caddesi ile yapımı tamamlanan diğer projelerin toplu açılış töreninde açıklamalarda bulundu. Gabar'da yeni petrol bulunduğunu duyuran Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cudi Gabar'da günlük yüz bin varil üretim kapasitesine sahip petrol bulduk, dedi. Cizre'ye yirmi kilometre mesafedeki bu petrol rezervinin çok yüksek kaliteye sahip olduğunun altını çizen Erdoğan, yerin iki bin altı yüz metre derinliğinde bulduğumuz petrolü bölgede açacağımız yüz kuyu ile yüz bin varillik üretim kapasitesine çıkartabileceğiz, dedi. Yunanistan'da günün konusu oldu. Erdoğan'ın açıklamaları komşu Yunanistan'da adeta günün konusu oldu. Pek çok gazete ve televizyon bu gelişmeye geniş yer ayırdı. Kathimerini haberinde, saha iki bin yedi yüz metre derinlikte keşfedildi ve Türkiye Cumhurbaşkanı'na göre iç ihtiyaçların yüzde onunu karşılayarak potansiyel olarak günde yüz bin varil sağlayabilir, dedi. Erdoğan, teröristleri petrol sahasına gömecek. E R T, Erdoğan'ın Türkiye'nin P K K'lı teröristleri Gabar petrol sahalarına gömeceğini söylediğini aktardı. yedi sekiz, Erdoğan büyük bir petrol sahasının varlığını ortaya çıkardı, başlığı ile okurlarının karşısına çıktı. Haberde Erdoğan'a göre yeni petrol sahasının günlük üretim kapasitesi yüz bin varil denildi. Erdoğan, Türkiye'de büyük bir petrol yatağı bulundu, başlığı ile okurlarının karşısına çıkan To Vima ise, Erdoğan, Türkiye'nin P K K'lı teröristleri Gabar petrol sahalarına gömeceğini söyledi. Petrol kuyusuna P K K'nın açtığı ateş sonucu şehit olan öğretmen Aybüke Yalçın'ın adının verildiğini de sözlerine ekledi, dedi.